Merhaba, bu bölümdeki konularımız denizin ortasından çalınan kule, Pakistanlı Berkecan, Atatürk'ün kemerindeki delikler ve lafı gediğine oturtan bir video. Hadi başlayalım. Bu görüntü geçen hafta ortalığı yıktı. Kız Kulesi biliyorsunuz restorasyon amacıyla kapatılmıştı. Kulenin arkasından vapur geçiyor. O vapur da kuleyi kapatan perdenin arasından görülüyor. Bu görüntünün ardından Kız Kulesi'nin yıkıldığı iddiaları aldı yürüdü. Ama sosyal medyadaki bu sinirlenmeler biraz boşuna. Kız Kulesi yıkılmış değil. Kulenin betonarme bölümleri, külah kısmı, merdiven bölümü ve direği sökülmüş ya da yıkılmış. Bunlar 1940 onarımı esnasında zaten sonradan eklenmiş. Bu bölümler özgün olarak yeniden yapılacak. 1995-2000 yılları arasında yapılan restorasyondan sonra kulede bir de restoran açılmıştı. Bu da kaldırılacak ve kule sadece bir anıt eser olarak kullanılacak. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı Yahya Coşkun'un ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat'ın açıklamaları da bu yönde. Mimar Seda Özen Bilgili, Kız Kulesi'nde yapılan restorasyonda yıkılan ya da yıkılacak bölümlerle ilgili bir tweet zinciri yaptı. Yıkılan bölümler görselde gördüğünüz bölümler. Bulunduğu konum yüzünden hava koşulları ve deniz tarafından sürekli yıpratılan, depremlerde zarar gören Kız Kulesi tarih boyunca birçok kez onarılmak zorunda kalmıştı. Şekli de bu onarımlarda yer yer değişti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, BaBaLa TV'de yayınlanan Mevzular Açık Mikrofon adlı programa konuk oldu. Burada bir polemik çıktı. Kendisine sorulan soru üzerine Demirtaş serbest bırakılsın diye bir cümlemi getirin, siyaseti bırakırım iddiasında bulundu.
Serbest bırakılsın diye bir cümlemi bana getir, burada siyaseti bırakıyorum. Söz.
İnce iddiasında ısrarcı. Buraya yazıyorum. Demişsem siyaseti bırakırım diyor. Demiş mi dememiş mi malumat furuş bakmış ve güzelce toplamış. Muharrem İnce'nin bu sözlerinin ardından 2018'de Cumhurbaşkanı adayı olduğu döneme dair görüntüler gündeme geldi. İnce diğer bütün adayları ziyarete gitmişti. Bunlardan biri de HDP'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş'tı. Sonrasında Halk Arenası adlı programa konuk oldu.
Selahattin Demirtaş'a gitme. Yok kardeşim dedim. Gideceğim. Hatta dedim. Yani serbest kalsın, propaganda yapsın. Bizim gibi nasıl yapıyorsa o da yapsın. Ne var bunda ya?
Bu sözler hatırlatılınca şöyle bir açıklama yaptı. Bir kişi hem Cumhurbaşkanı adayı olsun hem de cezaevinde kalsın tutarsızlığına adil olmaya çalışan biri olarak itirazım olur. Çünkü bu adil değildir. 2018'deki kampanyanın adil şartlarda yapılması gerektiğini anlattığım sözlerimi bağlamından koparıp algı yaratmak da adil değildir. Mitinglerinde de benzer sözler sarf etmiş. Mesela Hakkari mitinginde şöyle diyor. Cumhurbaşkanı adayı tutuklu olmaz kardeşim, gelsin yarışsın. Ne var ki bunda ya? Benim gidip onun partisine oy verecek halim yok. Kendime oy vereceğim. Habertürk'te katıldığı programda da benzer bir söylemi var. Yani aslında Demirtaş tahliye edilsin demiş ama bir sorun bakalım neden dedim diyor. Orasına biz karışmayız.
Çok paylaşılan bir Atatürk fotoğrafı. Kemere özellikle vurgu yapılıyor. Buna göre Atatürk israf etmemek için yeni kemer almak yerine tek delikli kemerin tokasını iki delikliyle değiştiriyor. Kemer de ona göre yeniden deliniyor. Fotoğraf 23 Mart 1923'te Afyonlulara hitap ederken çekilmiş. Aynı kemeri kullandığı ve yanında başka askerlerin de bulunduğu başka fotoğraflar da karşımıza çıkıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın internet sitesinde paylaşılan fotoğraflardan birinde diğer generallerin de kemerlerinde çift delikler olduğunu görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı sonrası kullanılan kemerlere bir bakalım. Bu kemerin adı Sam Brown. İsmini İngiliz asker Samuel J. Brown'dan alıyor. Kemer orijinalde de çift delikli. Birinci Dünya Savaşı'nda bir İngiliz subayının üzerinde de aynı kemeri görüyoruz. Harbiye Askeri Müzesi'nin kataloğuna bakıyoruz. Orada da var ve yine çift delikli. Meraklısı için bir de link bırakalım. Çünkü aynı model kemer eBay, Amazon gibi sitelerde şu anda da satılıyor. Kısacası Atatürk'ün kemerinin orijinal hali böyleymiş. Burada bir hatalı ilişkilendirme var diyebiliriz. Türkiye'de yaşayan yabancılarla ilgili yayılan haberlere de yetişmek oldukça zor ama elimizden geleni yapıyoruz. İşte bir tanesi. Eskişehir'de elinde kılıçla gezen bir grup göçmeni gösteren bir video. Sosyal medyada bolca paylaşıldı. Twitter paylaşımlarından birini alıntılayan Mevzu Dergisi isimli hesap sağ olsun duruma açıklık getirmiş. Video Eskişehir'de çekimi yapılan Teşkilat-ı Mahsusa Trablus isimli bir dizinin setine ait. Dizinin ismiyle bir arama yapıyoruz. TRT'de yayınlanacağı ve Eskişehir'de çekileceği bilgisini doğrulayabiliyoruz. Haber siteleri de olayı büyütünce İçişleri Bakan Yardımcısı da bir açıklama yapmış. Lütfen asılsız haberlere itibar etmeyin demişler. Türkiye'de sığınmacılara vatandaşlık dağıtıldığı, hepsinin seçimlerde oy kullanacağı iddialarının ne kadar yaygın olduğunu biliyoruz. Konu siyasetin gündemine de düzenli olarak girip girip çıkıyor. Sosyal medyada paylaşılan bu görsele bakılırsa bu kişi de bizim vatandaşımız olmuş. Elinde de Türkiye Cumhuriyeti nüfus kartı var. Güzel de isim seçmiş kendine. Berkecan. Berkecan Erdoğan. Görsele çıplak gözle baktığımızda biraz sorunlu olduğunu zaten fark ediyoruz. Ciddi manipülasyon izleri var. Kimlikte TC numarası yok mesela. Görseli tersine aratınca orijinalini buluyoruz ve Berkecan'ın Berkecan olmadığını öğreniyoruz. Kendisi Pakistanlı. Orijinal fotoda elinde tuttuğu kimlik Pakistan kimliği. Bu fotoğraf aslında 2013'te AFP'nin yaptığı bir haberin fotoğrafı. Haberde Afganistan'daki Bagram hapishanesinde suçluluğu kanıtlanmayan yabancı mahkumların tutulduğu anlatılıyor. Fotoğraftaki kişinin adı Abdurrazzak. Kardeşi Amanatullah Ali'nin suçsuz yere Bagram'da yattığını anlatıyor. Elindeki de kardeşinin Pakistan kimliği. Amanatullah Ali'nin akıbetini merak ediyorsanız 10 yıllık tutukluluğun ardından ve haberin yayınlanmasından bir yıl sonra hakkında herhangi bir suçlama olmaksızın salıverilmiş.
Sıradaki video sinkaflı jestler içerir, önceden uyaralım. Bu eğlenceli sokak röportajı enstantanesini görmüşsünüzdür. Sosyal medyada çok yürüdü. Çünkü herkesin bazen sokak röportajlarında söylenen saçmalıklara çıldırası geliyor. Bu hanımefendi tepkiyi anında vererek yüreklere bir anlığına da olsa su serpmişti. Ancak video maalesef kurgu. 21 Ağustos 2022'de Romeron Demet isimli Instagram hesabından Reels formatında paylaşılmış. Bu hesaba baktığımızda benzer pek çok mizahi video görüyoruz. Bizim videodaki oyunculara başka videolarda da rastlamak mümkün. Videoyu paylaşan bazı hesaplar da sonradan düzeltme yayınladı. Böyle de komik ama gerçek olsaydı iyiydi. Çin yeni yılını kutlamak için Riyad'daki Çin Büyükelçiliğine giden Suudi Arabistan Savunma Bakanı'nın başına ilginç bir şey gelmiş. Arabasının yakınında bir çatapat patlatılmış. Bakanın saldırıya uğradığını düşünen özel harekatçılar da onu bir güzel paketlemişler. Böylece de hep birlikte madara olmuşlar. Bunu bu haliyle paylaşan paylaşana. Ama doğru değil, hem de hiçbir yeri doğru değil. Burası Suudi Arabistan değil. Bu vatandaş Suudi Arabistan Savunma Bakanı değil. Çin Büyükelçiliği'nin ve Çin yeni yılının da konuyla bir ilgisi yok. Video Kuveyt'teki Mişref Fuar alanında Aralık 2019'da düzenlenen bir fuardan, daha doğrusu fuarda düzenlenen bir tatbikattan, 5. Körfez Savunma Havacılık Fuarı esnasında gerçekleştirilen bu tatbikatın görüntüleri YouTube'da mevcut. İnfosunda emir muhafızlarının fuar alanında tatbikatı açıklaması görülebiliyor. Haber portalları tarafından da paylaşılmış. Bu videoyu Çin'le, yeni yılla, şunla bununla ilişkilendirmeyi nasıl başarmışlar? Burası meçhul. Bu haftalık bu kadar. Haftaya yine görüşürüz. Hoşça kalın.